Cezaevlerinde sağlık hakkı ihlalleri yoğun bir şekilde yaşanıyor. Sistemsel bir sıkıntı var ve buna da kötü niyetler eklenince cezaevlerinde insanların hasta olması, teşhislerinin gecikmesi, tedavilerinin gecikmesi ve infaz erteleme almaları çok büyük sorun teşkil ediyor. Son zamanlarda teşhisleri geciken, tedavileri geciken ve infaz ertelemeyi artık ölüm döşeğindeyken alan mahpusların ölüm haberlerini alıyoruz. Cezaevlerinde zaten yıllardır bu tür sıkıntılar vardı. OHAL döneminde bu çok daha fazla bir şekilde arttı ve hastalığı ilerlediği halde teşhis edilemeyen birçok mahpusla ilgili uğraşlarımız oldu. Mevlüt Öztaş ve Fatih Terzioğlu çok yakın aralıklarla genç yaşta cezaevlerinde yakalandıkları kanser hastalığı sonrasında uzun süren teşhis gecikmesi ve ardından tedavilerin gecikmesi ve ardından hastanelerin mahkum koğuşlarında eksik ve yetersiz takipler ve en sonunda da infaz ertelemenin artık ölüm döşeğindeyken alınması ve bütün bunların sonucunda tahliye sonrası kısa bir süre sonra ölümleri gördük. Bütün bunların arkasında cezaevlerinde sağlık sisteminin bozuk olması yatıyor. Adalet Bakanlığı'na defalarca bu konuyu iletmemize, binlerce soru önergesiyle iletmemize rağmen gereken tedbirler alınmıyor ve halen cezaevlerinde yeterli sağlık ekipmanı ve kadrolu doktorlar açısından sayı skandal derecede düşük. Bütün bunların bir an evvel düzeltilmesi gerekiyor. Cezaevine insanları alıyorsanız devlet güvencesindedir ve bu güvence ile aldığınız insanları ölüme terk edemezsiniz. Bütün bu yaptıklarınızın tek bir adı vardır. O da cinayet.